Adem Hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Yaz geliyor, havalar ısınıyor.
Evet.
Pedagoji Okulu'nu izlemeye devam ediyoruz.
Evet, bizler de pedagoji okuluna devam etmeye çalışıyoruz.
Pedagoji Okulu'nda birkaç haftadır bilinçaltından bahsediyorsunuz.
Evet.
Bilinçaltının bu kadar önemli olduğunu çocuk eğitiminde neden bu kadar önemli?
Bugün konuştuğumuz birçok problemler aslında bilinçaltıyla alakalı. Yani biz bir insanda örneğin öfkeyi konuşuyorsak bilinçaltını bilmeden öfkenin ne olduğunu anlayamayız. Yoksa şöylesi bir durumda kalırız. Hani videolarda pedagoji okulunda anlatmaya çalışıyorum. Bu benim yapım deriz. Beni sinirlendirme diye söyleriz. Bilinçaltını anlayamadıktan sonra kaygılarımızı anlayamayız. Pedagojide bilinçaltı oldukça önemli. Oldukça önemli. Çünkü anne, baba çocuğuna aslında çocuğunun bilinçaltına bir ses yerleştiriyor. Bir duygu yerleştiriyor. Biz sadece sinirlenmiş olmakla kalmıyoruz aslında. Bağırdım, çağırdım, sinirlendim, sonra ben kendimi iyi hissettim. Değil. Bir aktarım gerçekleşiyor oraya doğru. Neyin aktarımı? Kendi ruhsal durumum çocuğun bilinçaltına aktarılıyor. Ve bu mutlaka ilerleyen zaman içerisinde aynı benim gibi olacak bir çocuk anlamına geliyor. Benim duygularım neyse, benim hislerim neyse, babasının, annesinin hisleri neyse ortak bir duygu aktarıyoruz aslında. Hani ilerleyen yıllarda çocuklardan şikayet ediyoruz. İşte öfkeli değil ki, öfke aktarılmış bir çocuk. Kaygılı, güvensiz, güvensizlik aktarılmış bir çocuktan bahsediyoruz. Dikkat dağınıklığı var. Bir türlü yerinde duramıyor. Derslere ilgisi yok. Bu ne biçim çocuk oldu? Arkadaşlarına çok kendisini kaptırıyor dediğimiz tüm hususlar, tüm konular aslında anne babayla birlikte yaşayan çocuğun bilinçaltının yapısını tarif ediyoruz. Bizim çocuk niyeyse edilgen oldu. Yani edilgenlik duyguları geçti çocuğuma. O açıdan bakıldığında pedagojiyi ya da çocuk eğitimini bilinçaltını anlamadan, bilinçaltı nasıl oluşuyoru anlamadan anlamamız neredeyse oldukça zor. Çocuğa öğretmen dedi ki sen ne kadar da gerizekalısın dedi ya kaç kere anlatacağım sana bunu dedi, orada bitti. Değil, bunun bir devamı oluyor. İşte bu devam dediğimiz kısımlar bilinçaltını ilgilendiriyor. Biz geçmişin duygularının devamını yaşıyoruz. Yani öfkeli halimiz Geçmişin duygularının devamı. Bugün değil. Şu anda duygusal zayıflık hissettiklerimiz geçmişin devamını yaşıyoruz aslında.
Burada küçük bir soru sorabilir miyim hocam?
Tabii ki.
İlk başta dediniz ki çocukların aktarım, anne babaların yaptığı aktarım dediniz. Ama şu anda konuşmanızda geçmişin devamı dediniz. Burada bir soru geldi aklıma. Geçmişin devamı derken anne babaların aktarımının devamı mı oluyor? Yoksa çocuğun kulağına hani bir fısıldama diye söylediniz, onun devamı mı oluyor?
Harika, çok harika. Çok doğru söylüyorsunuz. Yani geçmişte yaşadığı annesinin öfkesi, babasının öfkesinin devamı. Yani biz bugün dünyaya gelmedik. Öfkeyi geçmişte tanıdık. Anne babamızdan tanıdık. Duygusal yakın olunamamayı, uzak olmayı geçmişte yaşadık ve onun devamını yaşıyoruz. Dolayısıyla çok güzel yakaladığınız yer oldu orası. Buna aktarım deniliyor zaten. Hani biz şu anda sahip olduğumuz duyguların %90'ı aktarımla gelmiş olan duygular. Yani mesela diyelim ki bir arkadaşımıza telefon ettik. Çaldı, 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 cevap vermedi. Telefonu kapattığımızda hani aklımıza şöyle geliyor ya, açmıyor. Aslında açmıyor değil belki de. Yani kadıncağız, kızcağız, adamcağız belki de müsait değil. Çocuğuyla bir şey konuşuyor. Telefonunu bir yere koydu. Tuvalete gitmiş. Başka bir şey yapıyor yani. Ama biz telefon ettik. Çaldı, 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 çaldı. Açmadığında içimize düşen, bilerek açmadı, açmıyor diye düşündüğümüz duygu, geçmişteki bir başkasının insanla ilgili düşüncelerinin devamını yaşıyoruz. Bu kişiler genellikle annemin duygusu diyebiliriz mesela. Hani bana değer verseydi açardı. Sanki annem bir kapıya gitti de içeriden ses gelmeyince beni de yanında götürürken aslında geriye dönerken fısıldadığı kelime. Açmıyor kapıyı. İçeridedir. Nerede olacak yani? Bu saatte nereye gidecek? Açmıyor dediği şey bugün işte bir arkadaşıma telefon ettiğimde telefonu açmıyordaki karşıma çıkan duygunun aynısı. İşte bunun için devamı diyoruz aslında.
İşte bunun için diyoruz ki çocuklarınıza olumsuz duygularınızı aktarmayın. O yükü çocuğunuz daha sonra nasıl indirecek sırtından, kendinize benzetmeyin. Siz mücadele ediyorsunuz, çıkamıyorsunuz zaten. Dolayısıyla bilinçaltına baktığımız zaman bilinçaltını anlamamız çocuğun eğitimini anlamamız için başlangıç noktası. O yüzden yıllardır ben pedagoji okulunda anlatırken aktarımdan bahsettim, kızmayın diye bahsettim, işte cezalandırmayın diye bahsettim. Hatta pedagoji okulunda şöyle söylediğim zamanlarda, o zamanlar yeni yeni ısındırıyordum belki anne babaları. Çocuklarınıza kaşlarınızı dahi çatmayın diye söylediğim sıralarda anne babalar şöyle söylüyorlardı. Hani hocam biz de insanız. Kaşlarımı nasıl tutayım? İyi o zaman paşa yetiştirelim, prenses yetiştirelim. Hayır. Oradaki kastedilen şey şuydu yani. Sen kaşlarını çatarken sahip olduğun bu duygu, yeter diye şöyle yaptığın bu duygu aktarım gerçekleştiriyor. Hani bu yok kızmayalım, yok biz de insan değil miyiz kısmıyla ilgili değil. Bu aktarımı yapma, çocuğuna bu aktarımı yapma demeye getiriyordum. Ben bu gerilimi nereden getiriyorum? O yüzden bilinçaltını anlamak şu açıdan oldukça, oldukça önemli. Ya ben bu değilim. Ben, hani diyoruz ya benim yapım gerilimli. Hayır, ben bana gerilimli davranmış, kendisine gerilimli davranıldığı için, öfkeli davranıldığı için gerilimli, psikolojik problemli bir annenin, bir babanın çocuğu isem, demeye ihtiyacım var. Nasıl ya? Aslında benim özüm bu değil mi? Ben çok daha şıkır şıkır bir hanımefendi miyim aslında? Ben çocuğuyla dans edebilecek bir beyefendi miyim aslında? Ben çocuklarımla birlikte konuşup sohbet edebilecek, akşam yatarken onlara iyi geceler dilerken onlara iyi davranabilecek bir ruhsal donanıma sahipken yaşam içinde mi yaralarımı almışım? Bu kısım bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü insanların birçoğu ben buyumdan yola çıktığı için kendisini düzeltmesi neredeyse imkansız oluyor. Yani ben buyum, beni bu halimle kabul et. Beni niye değiştirmeye çalışıyorsun? Ben de öfkeli birisiyim. Değilsin. Sen öfkeli davranılmış birisin ve kendini onarabilirsin, kendini toparlayabilirsin. Tüm bu bilgilere nereden erişebiliriz? Önce işte bu bilinçaltı dediğimiz bizim duygusal yapımızı bir anlamaya, bu bilinçaltı nasıl oluşuyoru anlamaya ihtiyacımız var. Ben de elimden geldiğince işte 4. video oldu galiba, değil mi?
Dördüncü oldu galiba hocam.
4. oldu. Bu bir açıklama videosu olmuş olacak. Sonra 5, 6 devam etmeye çalışacağız ve böylelikle her videonun da açıklamasını bundan sonra formatımız da birazcık hem solo, tek başına olacak hem de böylelikle karşılıklı diyaloglar şeklinde de olmuş olacak. Bilmiyorum uzun mu tuttum acaba birazcık ama bilinçaltını bilmemiz, aktarımı bilmemiz bu yüzden önemli. Kendimizin olduğuna inandığımız, benim yapım bu dediğimiz şey üzerimize yapışmış olan, geçmişte yapışmış olan bir anormal duygu ve biz bu anormal duygudan kurtulabilir, sabahları tebessüm ederek uyanabiliriz. Evimizin içerisinde şen, keyifli, duygusal sağlam, olaylar karşısında yıkılmayan, yaşlandıkça gençleşen bir insana dönüşebiliriz. Tüm bunların her birisi, bir dakika ya, bu evren denilen, dünya denilen şeyin içinde ben ne yaşadım, kendimi toparlayabilir miyim bilgisine, yani bilinçaltına erişmekle ancak mümkün olacaktır.
Teşekkür ederim hocam. Çok güzel bilgilerdi. Peki anne babalara ne tavsiye edersiniz bu durumda?
Aslında şuna ihtiyacı var anne babaların, ne tavsiye ederseniz kısmını, pedagojiyi öğrensinler. Ekmek yemesinler, aş yemesinler. Yesinler tabii ki. Ekmek yemesinler, aş yemesinler, su içmesinler. İçsinler tabii ki ama pedagojiyi öğrensinler. Yani pedagoji dediğimiz şey, peda çocuk demek. Lojika bilim demek. Pedagoji dediğimiz şey çocuk bilimini öğrensinler. Çocuk hangi yaşta ne yaşıyor? Kucağıma aldığım çocuk bana bağımlı mı oluyor? Çocuğumu yanımda mı yatırayım, yanımda olmadan kendi odasına mı alıştırayım? Bağlanma denilen şey ne? Bağlanma bana bağımlı olması anlamına mı geliyor? Çocuğumu 1 yaşında çalışacağım, kreşe mi vereyim, bir bakıcıyla birlikte mi olsun? Tüm bunların her birisinin bir gerekçesi var. Çocuğun duygusuna hitap eden bir gerekçesi var. Benim bu tutumum çocuğumun yapısını nasıl etkiliyor kısmını anne babalar öğrensinler. Tabii ki hani evreni de öğrenelim. Yağmur nasıl yağar, kuş nasıl uçar, mekanikler nasıl çalışır, işte bilgisayarlar hangisi ucuzdur, hangisi pahalıdır, yeni çıkan iPhone'lar mı daha iyi, Samsung'lar mı daha iyi, hangi model araba alırsak daha iyi, erkekler genellikle başka şeylerde, kadınlar da işte hangi yemeği yaparsak daha iyi, Instagram'a bakıyorlar işte yemeğin içerisine şu kekiği mi koysak daha iyi, bu kekiği mi koysak daha iyi. Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Ama bunların hepsi ıvır zıvır şeyler. Yanında yetişen çocuk duygusal olarak bir canavara dönüşüyor. Sen ne arabadan bahsediyorsun? Yemeğin içerisindeki kekikten neyinden bahsediyorsun? Sen çocuğunun içerisine nasıl kekik koyarsan, nasıl dokunursan, nasıl sarılırsan, kelimelerini nasıl düzeltmek için kendini eğitirsen, Hani pedagoji okulunda daha önceden bahsetmiştik ya, söz bir büyüdür diye söyledik. Ya şunu bir beceremedin gitti. Ne yani ya, ben ne dedim ki şimdi yani, kötü bir şey mi söyledim? Yok onu düzelt, yok bunu düzelt. Sen şimdi bu cümleyle hani bir türlü beceremiyorsun. Sen bu gidişle kalırsın oğlum sınıfta diye söylediğimiz şey çocuğun ruhuna nasıl denk geliyor? Bunu eğer düzeltmeye çalışmazsak, en azından şunu öğrenmezsek, evet ya yanlış söyledim kısmını. Bir de kabadayılık yapıp orada ne dedim ki ben şimdi? İyi canım ona da kırılsın, buna da kırılsın deyip böyle hani farkındalıksız bir kısımla birlikte olacak olursak kırarız, dökeriz. Sonra da bizim karşımızda anormalce şekillenmiş ruhsal yapısı olan çocuğa şu sözü söylemek zorunda kalırız. Bu ne biçim çocuk oldu ya? Haksızlık etmemek lazım yani. İlgilenmediğin çocuk oldu. O yüzden anne babalara kitapla çocuk yetiştirilir mi sorusunun da cevabını pedagoji okulunda vermiştik. Kitapla çocuk yetiştirilmez ama bilgiyle çocuk yetiştirilir. Kendi çocukluk tecrübemiz yeterli değil. Biz kötü adam mıyız? Namazında, niyazında, abdestinde, iyiliğinde, güzelliğinde vesairesinde kimsenin etlisine tuzlusuna karışmıyorum. Kötü adamsın demiyoruz. Çocuğunla oynayamayan adamsın. Çocuğuna hayatı boyunca bir tane hikaye anlatmamış adamsın. Öfkesini yönetemeyen adamsın. Çocuğunun zorda kaldığı bir durumu bir iç genişliği içerisinde problem değil babacığım, problem değil anneciğim diyerek yönetemeyen adamsın. Kötü adam değilsin tabii ki. O yüzden anne babalara neyi tavsiye edersiniz? Pedagojiyi öğrenmeye devam etmelerini. Bak ne güzel Pedagoji Okulu diye bir kanal var. Yüzlerce video var onun içerisinde. Pedagoji Okulu'nu izlemeye devam etmelerini ama en önemlisi dönüp dolaşıp şuraya gelecek sonuç. Kendilerini onarmalarını tavsiye ederim. Ben bu duyguyla nasıl baş ederim? Öfkesiz yaşanabilir mi? Bir iç genişliğine erişebilir miyim? Sabahları ferah bir duyguyla kalkıp duygusal aktarımlardan arınabilir miyim? Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Anne babalara pedagoji öğrenmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederim hocam, bu güzel sohbet için. Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.